Tamam. Tamam.
Yaslan arkana <laughs> var.
Onur'u bir tona çekseydiniz amına koyayım orası.
Yok yok, ben atak yapıyordum ya.
Ay ya tamam sorun yok.
Adam kesiyordum.
O 10K atıyor.
Yalnız Monument hemen bitti ya. Bitti gibi sanki 300 arkaya.
Santa'ya gitti. Santa'ya.
Santa var yani Mete.
Yok 22 daha var. 5 dakikası var.
Fumanlara baksana amına koyayım deli gibi geliyor.
Yap burada respawn dönelim ya Mete. Ne dedin?
Ya tepe vardı aynen çok nice. 4'e kadar aldım. F'rini bastım. Mana de bas kanka. Soldan tepeye çıkıyorsun direkt. Tepe resmen. Solda solda ilerlet kendini. Devam et tepeye durma durma. 60'larla soldu. Koridorda devam et. En solda 60. Vur. O presle birlikte devam et vurduğun yere. Koş yanlara solda oraya. Kureni tut tekle kureni kanka. Range'ine girdiyse. Tamam dön arkana gel respana.
Resmen aşağı sol.
İlerisi mi oldu?
Hı.
Botman'da daha çok oynatıyorlar ya.
Bilediğim yer, bilediğim yer.
Botman'da çok oynatıyorlar.
Müco vurdurursun buraya ben ton attım.
Tam sağ altımız var mı? Düşelim.
Alacağım 2, 1.
Ora var değil mi?
Aldım kanka direkt seriden yaptık. Ben alamadım herhalde 3'ü.
Z-Staff gelen. 8 1'i çek. 4'ü aldım. 3'ü de aldım.
Aldım biri de.
3'ü alamadım.
Kaçma kaçma kaçma.
Kafanı staffla devam et.
Sağ meydan.
5'e döndüm. Kafana sağda kal.
Beni alırsın.
Sen 8 çek.
Aldım T. Evet meydan.
Direkt sağda koş kanka. Sola dön, dön sola dön, sola dön, sola dön. Gel buraya, buraya gel. Ortaya doğru devam et önüne. En sağdan 60. Onlara ona doğru. Vur. Hemen ya kafana meteor vur. Kafana meteor staff oyna. Staff oyna, staff oyna. Çıkma çıkma.
Silersin restore.
Z bas tekleme arka geldi. Öne kaç, öne kaç. Mono'ya doğru kaç. Arkadan vuracak mı hiç? Aldım 2. Öne doğru yürüdün. Kal burada duvarda yanımda. Soldan geleceğim bak soldan. Gel sol taraftan kanka. Devam et sol sol. Yürüt kendini. Durma düz devam et soldan. Koşma eşlerin olduğu yere doğru. Oraya doğru devam et. Orası resmen. MB'yi tut tekle kanka. Mage gate attı. Z bas Legarte staffla kanka. Tekle ya da. Dön arkana gel, bu tarafa doğru gel. Sol bildiğim yere doğru. Koş kanka. Botman üzerine doğru. Fer 60'lara devam et oraya. Okçuya doğru fer 60 vur. Hemen yan at kanka vurduğun yere. Yürü oraya. Vurduğun yere doğru devam et. Dön sağ kanka burası. Kafana saf saf. Tekle oyna kanka pilo. Kafana meteor sağlı gel bildiğim yere. Vur. Hemen Z bas tek staff'a gel. Z bas staff'a gel sağlı. Burası respawn kanka. Staff'da oturabilirsin buraya. Kestim bunu da. Staff staff var burada kes. Nice. Monument'e doğru yürü kanka.
Hadi geçin.
Arkandan staff attım bir daha. TNT teklersen sende kalır.
Bu geçirecek geçirecek.
Okçudayım. Kal burada kal burada. Gitmenin bir anlamı yok.
Mage geçirecek.
Dur atladın skill'i.
Vaponi geçiriyor. Geçir.
Meteor vuracaksın direkt.
Medi.
Hafiften yürü öne doğru ama arkana bak kanka. Bolgard istiyor mu görev? İstemiyor.
Hayır.
Yok.
Z bas önüne meteor vur. Hemen solu kafanda staff'ta kal kanka. Z bas tekle uzaktakini içine gelince staff'ta kal.
Register teklersin. Tekle tekle tekle. Arka resmen gel. Press staff'la torbadan atamadı. 60 vur kafana.
İleride geçti.
Alacağım ben direkt. Barış aldım seni. Alttan devam et Barış. Alttan yap, alttan yap.
Aldım bir preste.
Müce aldım, yap seri.
Aldım.
Seri meteor 2.
5 aldım.
Seri meteor sağlı meteor. Vur sağlı meteor. Pot basarak vurursun. Vurdun
Ananı sikim çek.
Aldım bir daha preste.
vurdun vurdun vurdun.
Aldım mı aldım. Bir aldım, iki
Beni alırsın.
Fullledim.
aldım.
Aldım bir
Dön direkt tek staff.
8'i aldım.
60'a 2. 60 hazır. Vur 60 sağlı tepeye doğru. Hemen yan at bir de. Yan at.
Çok güzel, herkes burada.
Si restore si si si.
Alırsın şimdi beni.
Soldan Lagarte'yi staff'tayım. Beni alırsın.
Bir daha si.
Aldım buradan.
Aldım. Aldım aldım.
Aldım 8'ini.
1-8. En sağdan staff'a
1-0.
Tamam çok güzel.
girsene. O asas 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 asas.
Ben de soldan Lagarte'yi kestim. Oraya kör atamadım. Mustafa geldim. Bölümü saflıyorum.
Ankaralı bırak.
Bölümü saflayayım. Parti başkanındayım.
Ankara Ankara.
Bölümü kestim. Z'den devam ettim.
Aldım 6'yı.
Fabulex Meteor.
Aldım Sepultura.
Vur Meteor sağla. Hemen saf atarak devam et arkasına doğru kanka. Devam et devam et. TP yaparlarsa.
Aldım parayı.
Al, bıraktım, 2 aldım.
Okçu kesiyor beni.
Arkana durma 60 vuracağım. Mehmet'i alacağım. Durma durma Mehmet'i alacağım. Mehmet öl kanka. Ölmeden aldı.
Bekliyorum ölmeyi de ölmüyor.
Ölmüyor amına koyayım. Arkana 60 dön. Dön.
Aldım Memo'yu.
Çok güzel. Dön 60 şimdi vur. Hemen yan vur. Sağlı sağlı yan vur oraya. Geri gel kanka.
Solde alın.
Geri gel geri gel.
Aldım.
Onlar gelecek bize. Gel ben de bu tarafa doğru.
Gel vs Oç.
Gel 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 gel.
O ne oğlum?
Okçu vs mi atacağız?
Okçulardan.
<laughs>
Durma. 60'a döneceğim direkt Meşe'ye doğru. 60 dön vur. Tek 60 geri gel kanka. Çok güzel. Okçuya sağ meteor vurabilirsin. Restore gel. Onur'u ben direkt al Onur'u. Onur'u al, ben Speltro'ya çektim.
Chest aldım.
Adamant'a geçtim ya.
Var.
Ya şu okçu sağsa da amına koyayım.
Okçu bir git bari de biz oynasak bari amına koyayım ya. Onur'u elden sonra alacağım ben direkt, eli kaldırdı. Ananı sikeyim. Elini indiriyorlar. Durma durma durma. Okçular hala geliyor. Arkana tek 60 dön.
Oğlum niye
Vur. Gate attı. Sağda gel okçuya meteor. Vur. Hemen yan at okçuya. Yan at okçuya.
Yarası.
Aldım mı ananın amını?
Soldan parti başkanı saf koş. Soldan parti başkanı saf koş.
Duruyor duruyor Vapon orada.
Duruyor mu? Parti başkanı safla. Kaizo var solda. Gel solda Kaizo'ya doğru. Vurma Kaizo'ya kanka, bekle.
Otur kalk yap atalım.
Okçuya tekle. Okçuya tekle o. Gitti ya da. Buradan yürü, ben ton atarak bakacağım direkt bire.
Niye gidiyorsun ki? Okçuyla mı sürecektin?
Yap seri TP bizim koridor tepesi Mücahit. Seri tepe bizim koridor tepeye doğru. Direkt bizim koridor öldü bile amına.
Hazır.
Koş tepeye de öldü. Arkam onu da yapamadı. Tepeye doğru gel. Sağ bölüm geldi. Z bas bak, bildiği atlayacak kanka. Ve orta atlayacak. Sol gel bot bana meteor solda vur. Hemen kafanı saplasın. Çıkma saplasın. Orta meydan gelecek. Z bas tekte. Meydan meç atlayabilir. Zedek'te kal. Botman'a doğru gel bir daha kanka, bakalım bir de Botman'a doğru. Restoran sil. Sol altta geri gel. Birliği geri gel. Geri gel. İki parti var. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. İyice çık. Çiftle. Dön 60 sol bire. Vur. Alacağız kanka tepeyi. Dördü ben alacağım. Geri gel.
6'yı aldım.
6'yı ben aldım. Bıraktım.
Durma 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 durma. Müce düşme. Dön bir daha oraya doğru bildiğim ağaca doğru.
Git.
Vaponi. Bekle geri gel. Bekle geri gel. Restore canı topla. Freni bas kanka. Mana şeltine bas. Bekle. Soldan gideceğiz. En soldan. Gel en soldan yürüt. Sağ alta 60'larında. Gel gel gel. Yürü en sağ alta Vaponi'ye doğru. Sol 60 ortaya. Vur. Tut presti tekle. Hemen geri gel preste gidelim.
DB'liyim.
Geri gel. Geri gel geri gel.
5.
Aldım ben 38'i.
Tamam. 5'i aldım.
Dön 60 vur. Öldü kanka. Olmadı orası.
1'e geçtim. 2'ye aldım. Aynı yerdeyiz.
Aldım Price'ı yanıma.
3'e döndüm. 4'e kadar hazırladım. Freni bas bir. Skill geliyor. Bekle bekle sol alt geliyor.
Atmayacağım atmayacağım.
Düz altına koş okçuya meleğe doğru. Devam et meleğe doğru buradan. Sağdan sağdan ilerlet kendini. Dön sol ileri kanka. En sol ileri dur durma. Meteor durma karşına. Vur. Meteor'u vurdun koş arkasına yanlara. Devam et oraya yanlara. Uzat yürü. Yan önüne. Vur. Bir de Inferno at kanka vurdun yere. Yürü oraya doğru. Solda mage'in üstüne doğru. Gel solda yapamadı. Tamam dön arkana gel. Dön arkana gel kanka Moni'ye doğru. Bizim okçulara baksana.
Güzel kilo aldık salaklarına.
Bizim Savat'ta kafandaki. Yürüdük Moni'ye doğru. Toz durat kaçırmayın kanka. Benim canım falan da çok az.
Kaç.
9900.
Niye lan?
Nasıl?
Yo.
3K SC de almadım ben amına koyayım. Hiçbir şey yok içeride. Bomboş. 3K SC yok.
Kristaller tiki takılı.
9900 ne amına koyayım?
Değil mi? Suri.
11.100 var Mete. Game of Life basılı mı?
Game of Life basılı School of Health yok.
Niye kristal takıyorsun sen?
Düzelttim.
Dur be.
Tam health de al amına koyayım.
Char sadece bahçeye vurmak. Bir şey var mı şu an kanka? Bitti zaten PK.
Santa'ya gidiyoruz Mete.
Santa'da Santa'da.
Santa Tona atmıyor mu Santa Tona kanka?
Tamam kanka, ön kapıda vuracağız ya
Kapı önüne kadar giriyoruz kanka.
Ha.
kanka.
Tamam.
Ama yarım saat PK atmadınız ya.
Dur. Dur.
Hayır oğlum ben PK'dan yana sıkıntım yok Eci.
Tamam abi.
Şey Müco.
Tamam, Mad Class'ta oynarsın.
Adam yok diye. 3K geldi. Bak şimdi cana bak bak bak.
Helal Artezia.
Ben bir ton attım.
Dur.
Kendime de alacağım.
Yaşa.
Beni çekmeyin.
Çar.
Çelik Oyens'ten bir tane görünmezlik aldık mı?
Hayır. Sağ respan, sağ respan. Gel dedekte kal.
Ama 10 tane.
Ömer abi git git. Git Ömer abi sen.
Ben gidiyorum zaten.
Gitmeyi.
Ne duracağım orada?
Dur lan.
Ömer sana ihtiyar.
Yaşlı adam oğlum ben.
Anca yavaş yavaş bastonunla.
Hiç bastonumla gidiyorum. Aman akılım yine babası.
Al ya Ömer abi buralar bomboş. Al beni ben bir
Ece'yi aldım direkt vallahi seni aldım. Şimdi bokçu var kafamda meyve yedi.
8'e aldım. Onur'a buradaymış.
Üstten devam ediyorum ben.
5'e döndüm. 5'e dönemedim.
Bir aldım. Staff'la biri aldım.
Ananı sikeyim. İşte benim dediğim okçu bu kanka. MB7. Yürü önüne.
Hangi oyuncusu lan normalde o?
Kanka bir kutu kasıyor çocuk. Müce aldım seni. Deli gibi kutu kasıyor soloyla kanka. Soldan gel, en sola gel, en sola gel, en sola gel, en sola gel.
Oo.
Tepeye gireceğim içeri. Bekle. Yürü içeri kanka bilediğimi. Durma. Feri atmış. Solda içeri. Durma devam et. Vur. 60'ı vurdun solda içeri. Geri gel. Sol tepe gelecek. Geri gel. Solda dur yanıma. Şurada dur. Şurada dur. Gel sol altta. Yanıma dur. Bekle.
Biliyorum.
Meteor 2, Meteor 1. Vur. Ma bekle Meteor. Vur. Hemen yan at Meteor'dan sonra. Yan at. Bekle yandan sonra kanka. ZD kat kanka.
Harika, yana gel.
Skill dur attı kalsın kanka. Skill dur attı.
Çift var.
Bekle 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 bekle. Çiftli 60 ileri. Vur. Sol tepeye ikinci 60 okçuya. Vur. Hemen Inferno sol tepene Thor'un kafasına.
Debeli.
Inferno Thor'un kafasına. Mage bize gelemeyecek. ZD'de kal. Mage bize gelemez. İçeri Mage'e koş Meteor.
18'e bu.
Mage'e koş Meteor soldu. Santa'ya doğru vur. Hemen geri geldin. Geri geldin 60'ın gelecek. Yanıma dur. Sol arkadan sol tepe gelecek. Bekle bekle bekle. Fabrix'i gördün mü bak bilediğim yer. Bilediğim yer 60 aç oraya hazır. Vur 60. Hemen yan at orayı bir de. Bekledin yandan sonra Z bas tekleme at.
Vay salak.
Oldu.
ZD kat ZD kat. Arkadaki
Arka okçu.
Santa içi, Santa içi.
okçular bizi sikecek gibi. Santa'ya koş Meteor.
Vur. Ben bir DB'liyi de
Yap hızlı hızlı yap. Hareket etme yap.
Onur'u oynattım ama keşke oynatmasaydım.
Kör atacak soldan.
Oynatamadım hatta.
2'ye 4.
Sol altın geliyor.
Sol at geliyor, dikkat et. 10K yok ona
60
2 4.
göre.
var, ben yokum. Sol altı 60.
2 4 al.
6'yı aldım, döneceğiz.
Tepe yap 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 yap. Random tepe yap.
Sen yaparsın Malik.
Öldük.
Mehmet respawn at.
Barış aldım.
Altı burada.
Terse doğru gidiyorum ben de. Yapamayız diyor oraya.
2'de Quick'e var.
Bekle 2 1.
Yok yok getirdi hiç.
Mücü aldım, yap seri. Mücü yap seri. 3'e döndüm. Sağlı oyunum var. Vappını sağ tepene meteor. Vur. Ananı mı?
Görme hiç getirdi ya.
Çardares taşı bile olmayabilir ki bende. Ben kalktım o yüzden.
Bende var. Bende var.
Orospu çocuğuna baksana, bir bırakmadık.
Hit mi yedin?
Hadi.
Bekle bekle bekle. Kanka ben attım ya. Sen niye attın?
<laughs> Aldım alttan.
Adam ya. 4 aldım.
Onur'a fena attım.
Sol tepe düştü geri.
Geri gel. Pot bastım, bir blink yok. DB'yim öleceğim ben. Yaparsın Ece.
Durma durma
Bir
Mehmet hadi.
durma.
sakine kaçın kanka. 1, 2, 3'ü 4'ü aldım.
Oha amına koyayım.
8 aldım, arkana 70 daha vur.
Kalma.
Hazır. Kaçma spa vur.
Mücü aldım. Alamadım.
Vur demedi ki oğlum, dedi mi?
Taş var mı?
Mücü dedi de.
Yo, bana gelmedi sesi.
Taş yok ki amına koyayım ya. Ben dedi. Anasını sikeyim çarı Suriyeli ya. Onur Ton'a çekin.
Respawn at.
Onur Ton'a çek.
Yok tamam attım.
Resmen de bakıyorum çarın üzerinde var mı diye başka da. Bir tane var ya. Böyle şu an çıtırda çek kanka.
Tamam tamam gerek yok. Geldim zaten ben. Hazır ol.
Çıtırda bir şöyle bir 4-3 vs atsak aslında. Orta klasman itemle.
Hemen yap bak önüne önüne önüne.
Soldu direkt kanka. Mono'ya doğru bak, Meteor 2. Mono'ya doğru Meteor adım at. Okçuya vur. Hemen sağda MB'yi tut. Tekle. DB'sini attı, Malis'e düştü kanka. Vur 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 vur. İnlesin o. Solda okçuya koş atmış. Ortada vur. 2 kill gelir kanka yürüsüne. Gelmedi. Soldan gel kanka. Bunları bizi siker. Ağaç arkasına geç. Ağaç arkasından tepeye doğru yürüt kendini.
Ne sıkıyor amına koydum oğlu ya.
Kanka çok güzel demek çıkartıyorlar ya.
Vurma vurma. Allah'ım.
Niye vurmuyoruz Mehmet ama?
Tanıdık oğlum Albatros.
Ha.
Elim havada öldü.
Onur
Kapı önünde ya. Kapı önünde. Hala PK kapı önünde.
koştuk koştuk koştuk. Barış Onur taşırsın öne kanka. Ya da Müce aldım ya da sen al, tamam çok güzel.
Aldım ben.
Soldan gel kanka. Tozunu basarak. Güzel vuruyorlar ya. Orta doğru devam ettin. Gel sağda kanka. Sağ alttan sağ ikiden girelim. Sağ ikiden gel kanka içeri doğru. Gördün okşuyu bile. Sol tepede meç girebiliriz.
Öldü onlar.
Sağ içeri doğru gel kanka. Z bas. Tekte sağ içeriye. Z tek al. Z tek al. Solda Santa'nın üstünü gördün. Santa'nın içine döndür kuleye 60. Vur. 60'ı vurdun, sola geç kanka. En sola doğru gel benimle. Santa'nın içine gireceksin. Seni gel Santa'nın içine gir.
Spavdayı Valkyrie'ye dönsün.
Sollu Santa'nın kafasına meteor arkada vur. Hemen yan inferno çevir içeri. Yan inferno yap. Yan inferno, yan inferno. Sol tepe altına gir sonra.
Sıkı vuralım Nova'yı.
En sol tepe altına gir
Beni
Shift var.
kanka.
sol alt.
Geri gel sağa kaç. Onları sağa kaç, sağa kaç, sağa kaç, sağa kaç. Hiç okçudan yemeyelim. Sağa doğru kaç. Dört kuleye dön şimdi 60 sollu Santa'ya.
Shift'im var.
Vur. 60'ı vurdu, sağ tepede gel kanka. Sağ tepeye doğru çık. Gel sağ tepeye çık. Sağ yarıma doğru çık seri kanka. Gel gel gel. Şurada dur. Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle burada.
Ben
Kafana kör attım. Staff'la kalırsın. Staff'la kalırsın. Staff at. Ölmeyelim. Ananın amıymış. Gene resaşım yok benim.
Bekle kalkmayın.
Başkasını rezer oradan. Ben alttan alırım burayı.
Kanka olmayan kalksın da atmıyor. Murdok.
Ben yine mi gittik üstümdeki restaşlar anasını sikeyim.
Ya amına koyacağım senin şimdi.
Mete yap, seri yap, seri yap, seri yap.
Aldım alttan. Ben bir restaş almaya vakit olmadı gene.
3 tür ama.
5'e döndüm direkt.
Hazır hazır.
Z bas tekle kanka. Z bas tekle. Solda sandığın üstüne koşacaksın. Sağlı içeri atmış. Vur. Yan da vur sağ içeri kanka. Şurası bölsün. Yan da vur kanka. Inferno da at. Inferno da at. Soldan Santa'nın üstüne koş. Sonra soldan Santa'nın içine gel koş. Alttan gel Santa'nın içine gireceğiz. Gel direkt Warrior'u saplarsın kanka. Gel. Gel gel gel.
Santa'dan kule vurmuyor, haberiniz olsun.
Santa'nın içine dur. Santa'nın içine dur. Santa'nın içine dur.
Çift var.
Dur. Sol içeri toz bas koş. Çiftleyerek meteor. Vur. Sağ dur kuleye vur 2. Hemen geri gel kanka. Geri gel geri gel geri gel. Dur atla skillini. Tozunu dur atla bekle. Z tek tek al. Bado'yu keseriz çok güzel. Gel şimdi Santa'nın içine dışarı tona koş. Tona koş. Tona koş. Tona koş. Tona koş 60. Vur. Hemen geri gel. Santa'nın aksına kal. Skill'i dur atla. Santa'nın aksına kal. Arkada kal, arkada kal. Arka ton su bizim iş tamam. Sol içeri gideceğim bak. Bilediğim yer var ya bilediğim yere. Meteor 2. Bir koş meteor bilediğime. Devam et. Vur. Meteoru vurdun geri gel kanka. Geri gelsin geri gel. Restore sil. Kaldı burada. Bizim meşlerin arkasından koşturacağım bekle. Toğuna doğru. Koş şimdi Toğuna kanka bunun arkasından. Yürü yürü durma. Toğuna doğru devam et. Toğuna devam et. Devam et durma. Toğuna atmış. Yürü yürü durma. Toğuna atmış. Vur. Hemen yan çevir Toğuna kanka.
Ben çıktım vursan sıkıntı yok.
Ben birlikte çıktım.
Ha pardon.
Vurabilirsin kanka. Mücahit aldım seni.
İçerideyiz lan, içerideyiz.
Aldım. 3'e döndüm.
6'yı aldım.
Santa üstüme. 4'e kadar hazır burada kanka. Onur'un feresini varmış. Kendi ferenizi basın kanka. Santa arkasından koş bir daha kanka. 60'ın geldi. Bekle burada gitme. Bekle burada Zedek'te kal. Zedek'te kal. Sağ tepe dön direkt 60. Vur. Hemen kafana savat. Savat kafana var öyle. Z tara
Altı aldım.
Aldım 6.
Z tara Z tara. Sağ tepe dön meteor. Vur. Vurursun alırsın oraya geri geldin.
Aldım biri.
Nice.
Oğlum iki partideydi lan. Al iki.
Sol duvara geçin. Sol duvara geçin gel.
2'yi aldım ben.
Bush da burada. Sol iç vardı galiba ama kestiler.
Gel. Bekle buradan. Z tek tek at kanka. Sola doğru Z tek oyna. Sol tepeye doğru Z tek at kanka. Sol tepeye doğru bir yan. Vur solu bir yan kanka tepene. Inferno sol içe doğru bir de. Sağdaki meşleri gördüm. Bekle bir dediğim yer geliyor. Gitme sen. Sen hiç yürüme kanka. Sen hiç yürüme. Bekle. Sen 4 kule oynayacaksın. 4 kuleye meteor vur. 4 kuleye meteor vurdun. Zebas eklemede kal. Gitme. 4 kule içeriye atmış. Koş kanka. Santana aksına tona doğru atmış. Vur. Hemen geri gel. Kör attı. Sıkıntı yok. Restoran silden arkada kaldın. Yan ve Inferno var. Bekle. Sol içeri sol tepe doğru gel yanıma dur. Sol içeri bildiğim meç var. Bekle. Bildiğim meç. Meteor gelecek. Bekle. Öldü zaten o. Zedek çevirmeye çalış kanka. Zedek çevir. Kuleden yemeden. İçeri doğru kanka sağlı bekledin. Sağlı önüne bekle. Bilediğim yere bekle. O da gitti.
Sol.
En sol.
Sol içeri atmış. Vur. Uzaktan vurduk o bize vuramadı. Geri geldi.
Anas.
Nice.
Aldım.
Aldım ben bıraktım. Dön tepeye meteor. Santanın altına vur. Hemen yan at oraya. Meşler oturdu. Geri gel sonra. Aldım döşe. Restore sil. Kal burada, kal burada, kal burada, kal burada. Soldan bir var bekle. Bilediğim yere 60 koş. Vur. Tek 60 geri gel. Kanka çok temizdi.
Çok iyi. Çok iyi.
Geri gel sağa gelecek. Gel Santa'nın içine koş. Santa'nın içine koş gel. Gel Santa'nın içine de koş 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 Santa'nın içine koş. Durma da bas yürü Santa'nın içine. Yürü yürü koş şimdi ona kanka meteor. Sollu vur. Hemen yürü ona 2 60. Vur. Vurabiliyorsan. Ben birlikte çıktım bilerek.
Ölmedi ki.
Gördüm ben de vurdum da
8 aldım.
3'e 4'e döndüm.
hadi. 60'ın duruyor galiba herkese ya.
Tamam. Çok iyi. Sol tepe altına doğru gel kanka görmüyorum. Sol tepe altında bekliyorum.
Z tek tek az sağda temiz. Önüne bekleme.
Geç orada.
Yemez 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 yemez. 60 oraya. Bekle. Vur. Geldi o. Yan da vur. Yan da vur Inferno at. Yan da vur Inferno at oraya. Meteorun varsa kanka sağ tepe geliyor. Dön sağ tepe meteorlarla. Yürü bile meteor sağ tepe doğru. Devam et devam et. Durma durma sağ tepe doğru yürüt kendini. Meteor. Vur. Z bas tek T geri gel. Geri gel. Geri gel. Alta dur.
Çiftin var.
Çok iyi. Bekle burada. Bekle yanıma kanka. Şurada duvarda dur. Z at. Pavyon arkasında bildiğim yer var kanka. Bekle. Z at. Z at. Z at. Bildiğim yer gelecek kanka. Çifteceğiz oraya 60 vuracağız direkt. Bekle. Sante'de bakıyorum. Bekle. Gelecek o. Çiftle. Sağ üstüne meteor. Vur. 2'yi de vur kanka. Oğlum.
Bir aldım.
Asas atlattı galiba.
Biri aldım.
6'yı aldım.
Bırak çok güzel. Staff'dayım kafana direkt.
4 de burada. Staff'tan devam.
Sol içerisi mage geliyor. ZD kat. Sol içi mage gelecek Santan'ın üstü.
4 4.
ZD kal.
Aldım hazır.
Öldü.
Şimdi aldım. Sol bir mage var.
Görmedim, manamı çekmiş.
Gitme. Sağ içerisi var. Bekle. Bekle bekle bekle. Sağ tepen gelecek kanka. Sağ tepeye doğru yan. Vur sağ tepeye yan. Gel sağ tepeye çık kanka. Meteorlarla yürü oraya doğru. Meteor. Vur. Meteoru vurdun. Tepede kal kanka sağlı. Şurada yarım dur. Yarım dur burada. Ferit Bey sağlı vur.
Evet.
Fer 60 vur sonra direkt. Mayiptel. Bekle Fer 60. Bekle bekle. Asası getirmeye çalışıyor. Arkada kal. Büce düşme. Sağdaki var 35 at. Sağdaki var tekleme at kanka. 35. Meteor kafana vur meteor.
60 vurdum.
60 vurdun 60 vurdun. Anlamı ya. Karıştırdım diye skill blink attım direkt.
Silsene.
5 4 aldım.
3'ü alacağım. 3'ü aldım.
6 aldım hazır.
Stav at. Stav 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 stav. Öldü. Barış al bizi tepeye istiyorsan müsait sonrası. Al.
Aldım.
Aldım Onur'u direkt.
Devam.
Meteor'un var şu an. Sağdan staff'a geliyorsun. Kafana meteor. Vur kafana meteor. Angel bas staff'a gel.
4'ü alamadım.
Angel staff.
4 6.
Angel staff. Angel staff. Angel staff.
Ben aşağıdan vurdum.
Silsene restore.
Ben bir kişi alta doğru düştüm.
Aynen.
Beni tepeye taşırsın kanka. Görmüyorum yukarıya.
Aldım ben.
Okçuya baksana nasıl 80 vuruyorsun oğlum. ZT attın kanka. Sollu gel kanka. Sol içeride meşler var. Bekle buradan tona direkt. Koş kanka bildiğin tona doğru. Durma toz bas. Durma yürü tona 60. Tona yürü yürü tona. Tona yürü 60. Vur. Yan da vur kanka tona. Inferno at. Vurabildiğin kadar vur kanka. Aldım Müco. Yaptık seri.
8 aldım.
Onur burada ellemeyin. Onur'un feresini attım. Sola geç kanka. Sol içeride bir parti Sağ bekle bekle bekle.
Halit geliyor.
O yapsın. Gel sağ tarafa dur.
Ebelo teklesene.
Tekle kanka tekleyebiliyorsan. Bekledim. Sağ tepe oraya 60'larla. Çık direkt yürü oraya doğru 60. Dön direkt oraya 60 vur. Hemen geri gel. Yarım dur. Yarıma gel. Yarıma düş.
Aldım Barış'ı.
Yarıma doğru düş kanka. Sağ tepe meteor 2.
Geliyor geliyor.
Sağ tepe meteor bekle 1'e. Meteor vur sağ tepe. Hemen yan at oraya doğru bir de. Bir kişiye değdi. Yan da at 45 at. Yan 45 yiyor. Yan 45 de hepsi ölecek bizde.
Alırsın beni.
Aldım 2'ye. 60'ımız geldi. Sol 60 vur. Hepsi öldü. Geri çık. Şurası lan kanka.
Düştü de 60
Harbi ya.
Si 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 si.
Geri gel eksileri gel.
yemedi galiba.
Z bas eklesene şu sağdaki abi. Sağdan sudan düş. Tepeden gelecek at.
Tepe düşüyor.
Meteor geri gel. Geri gel 10 60. Dön meteor oraya.
Vur. Ma yürü meteor. Vur. Hemen pot bas geri gel.
Benim düşmedi.
Rez yok, rez yok. Mehmet sen de mi kalktın amına koyayım?
Taş Speltro'da da.
Avantaj onda ya.
Aldım alttan da. Onur burada 5'e döndüm, 5'e döndüm.
4 aldım.
Sağ tepe bir daha geri gel.
4 burada.
Sağ tepe bir daha geri gel. Tepeden çok daha rahat vuruyor. Sağ tepe yürü 60. Vur. Ma gel sağda ben de. Dur atla skill ben de gel sağdan. Gel gel gel. Dön tepe 60 vur. Ma yürü vur. Ben geç attım ama orası düştü bize.
Kim okçu.
Mehmet yaptı seni.
Aldım seni, durma.
8 aldım.
Durma lan.
Barış bizi sikecekler burada ama sanki.
Ben ters gittim. Seni aldım, bir link fışık var mı?
Ben öldüm. Yemez.
Of.
Kalktık yürüdük ya.
Bire bak amına koyayım.
Bire mi? Ne var ki birde?
Humanlara baksana Mete.
Bitti zaten orası ya.
Aldım alttan Müco.
Ha, pardon. Human ya bunlar.
Olsun yani. Başka bir şey görmüyorsun.
Geçiriyor geçiriyor.
Yürü dek 60'a devam et arkasına. Ferah 60. Vur. Gel tepeye doğru oraya doğru. Devam et kanka oraya doğru.
Adam human kalmadı zaten. Adam sike sike buraya geçecek.
Kal burada kanka bekle. Freni bas. Mana işaretini bas. Bu meydan burası daha OP oynuyor genelde.
Göreviniz kaç kankalar?
Benim yeni patladı.
60'a 88.
Tam seninkini yaparız. Başka?
Aynen bunu yapıp salarız gibi ya. Çünkü biter.
Aynen.
Bizim ton tarafa
Bo
Bak en sağ.
geldi bak.
bildiği 60 koş koş durma durma devam et. Ferah 60 durma devam et. Vur. Tamam dön geri kanka. Geldiği kadar gelmeyecek zaten.
Ölmedi lan onları.
Şeyde ama.
3 kişi yani.
Değdi de.
70.
Red meteor vur. Hemen yan çevir. Ayık bize kanka direkt cover'dan yer değiştir gel bana. Yer değiştir gel yanıma şuraya sol tarafa. Inferno. Respawn'a. Inferno bekle. 60 Fer 60 bekle. Bildiğim yerde meç geliyor. Bildiğim yere yürü botmana doğru kanka.
Kafana dikkat.
Kafana yürü oraya 60 durma. Devam et oraya 60. Vur. 60'ı vurdun geri çık kafana meteor açarak. Geri gel kafana meteor açarak. Stav attım kafanda kanka trajediye. Son 20 kilim kaldı benim. Botman'a doğru gidelim ya. Botman'da alacağız o kili galiba.
İnşallah yaparsın.
Bilmiyorum.
Hı.
Var mı?
<laughs>
İki kere atlasalar. Meteora durmadın. Bize bas sağdaki okşuya.
Bir anda NT'ye girmedik mi ya?
Teklesene okşuyu. Yok be şimdi geliyorlar ben konuştum. Dön geri.
Sol bizim ton.
Sol bizim ton.
Gel gel tepeye doğru yürü. Tepeden yürü. Tepe. Geri çık geri çık görmedim. Geri gel dönecek. Dön 60. Vur. Ma yürü 60. Pot bas vur. Yan da at oraya. Yan atma gel geri. Sav attın kafandaki atsa. Zedek attın kanka. Ben onu görmedim ha orayı vallahi. Meteor burası resmen galiba. Burası resmen bak. Zedek at. Meteor bir burada vuracaksın kanka. Sağdaki okşuyu kes Icar diye. Bekle.
Siki küçük ibni.
Ha ben de onu söyleyecektim. Sol 60 koş.
Sağ geliyor.
Vur.
Hemen yan at oraya doğru kanka. Kafana meteor vur sonra.
Herkes farklı yere vurdu amına koyayım.
Ha.
Kanka ben orası bize sol yapmıştım da.
Meydan meydan meydan.
Silsene sil sil.
Ben meydana attım amına koyayım.
Öleceğiz. 3 Angel var, silin.
Z kat, Z kat. Ben sildim.
Biri aldım.
Al beni de.
Dördü aldım.
Al. Skill geliyor. Z geri gel, geri gel, geri gel. Biraz geri çık. Sola vuracak. Gel ben de sol tepeye doğru. Çiftim var kanka. Gel yanıma dur. Çiftle yürü sağlı bildiğim cacık 60 vur. 60'ı vurdu koş 2 ile. Okçuya vur. 60'ı vurdu sola koş meşlere doğru gel. Meteor vur sola meteor. Ben taktım onu önce. Koş üstüne. Yanlarla solda yürü. Vur. Seri 45 at oraya doğru bir de kanka. Kill gelir belki okçudan.
Greveland ne oluyor?
Geri gel.
Girilmeyecek bir map.
Maradona olan mı?
Yok kanka, o değişik bir map
Yok kanka.
Olur.
ya. Şey var ya.
Bizim sağ tepe geliyor. Bizim sağ tepe koş.
Graveland zombi zombi. Human zombi.
Bizim sağ tepe doğru koş kanka. Geri gel kanka.
Oha.
Geri gel gel gel. Durma. Arkana meteor dön. Vur. Hemen skill dur atla gel sağdan. Koş üstüne koş koş. Asisler öldü. Koş üstüne. Devam et kanka. TP durana kadar devam et. Fer 60. Asısına doğru vur. Hemen aygıra tek staff. Hemen diğer öndeki tek staff. Yan atmış koş. Vur. Seri infernat yürüme. Seri infernat yürüme ölecek orası. Sür üstüne infernatdan sonra. Sağdakini tekle. Priest'ine
Buradan sağ alta düşürebilirsin. Çok iyi.
Gitmedi mi lan Mete?
kanka son iki.
Tamam.
Botman'ın mı var? Botman'ı sil Dark Demon'a gel.
Evet, önünde önünde.
O tamam Botman'a gel. Gel Botman'a. Barış'ın üstüne. Onur'un üstüne doğru koşsun kanka. Şu bileceğim kanka orayı.
Mage var burada.
Bildim.
Sıkıştıracağız o yüzden.
Toz bastım yürü kanka direkt. FR 60'a devam et. Önüne sağlı. Meteor. Leha. Sollu dön kanka. Un, dos, sollu bire. Hazır. Klik. Hemen yan çevir oraya bir de.
Helal lan sana Mete.
Türkçe, Kürtçe karışımı tonat.
Bir gate.
Hadi bunu da söyle.
Onur'u tona çektim.
Bitti mi Mete?
Cümleten elinize sağlık.
Vallahi benim bitti bitmeyen var mı? Az kaldı.